TRT Çocuk'tan, Tel Ali'den herkese bir kez daha merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün 2 Mart Çarşamba, saatlerimiz 17.15'i gösteriyor. Yani senin kanalın TRT Çocuk'ta bir kez daha yarışma zamanı, bir kez daha Tel Ali zamanı. Hepiniz ekranlarınızın başına hoş geldiniz. Bugün de her zaman olduğu gibi yarışmacı arkadaşlarımızla gizli kelime oyunumuza kaldığımız yerden devam edeceğiz. Peki öncesinde ne yapacağız? Tabii ki iletişim bilgilerimizi sizler için bir kez daha tekrarlayacağız. Kağıt ve kalemleriniz hazır biliyorum. Önce internet adresimizi tekrarlayalım. www.trtcocuk.net.tr. Bu adresten bana yani Tel Ali'ye rahatlıkla ulaşabilirsiniz. Ayrıca bizi Facebook'tan takip edebileceğiniz bir adresimiz daha var. Onu da hatırlayalım. www.facebook.com TRT Çocuk. İşte bu kadar basit. İletişim bilgilerimizi de hatırladığımıza göre artık günün ilk yarışmacısıyla tanışabiliriz. Merhaba Murat Kabaoğlu.
Merhaba.
Hoş geldin Murat, nasılsın?
İyiyim. Siz nasılsınız?
Biz de çok iyiyiz, teşekkürler. Yarışmaya geçmeden önce seni tanıyabilir miyiz?
Ben Murat Kabaoğlu, 10 yaşındayım. Çamlıca İlköğretim Okulu'nda okuyorum.
Kaçıncı sınıfa gidiyorsun Murat?
4. sınıfa gidiyorum.
En çok hangi dersi seviyorsun?
Fen.
Peki ileride hangi mesleği seçmeyi düşünüyorsun?
Mimar ya da bilim adamı.
Ben çok iyi bir mimar ya da çok iyi bir bilim adamı olacağına inanıyorum Murat. Yarışmaya geçmeden önce selam göndermek ister misin?
Öğretmenime, sınıf arkadaşlarıma, kuzenlerime, Ardeşen Rize'deki dedeme, babaanneme ve anneanneme çok selam gönderiyorum.
Eminim çok mutlu olmuşlardır. Sınıf arkadaşlarına biz de buradan selamlarımızı gönderiyor. Günün ilk yarışmasına geçiyoruz. İşte ilk ipucu resmimiz senin için geliyor. Yemeğe onunla başlarız ve kaşıkla içeriz. Çorba değil mi? Çorbadan sessiz harf alfabenin ikinci harfi Murat.
Çorba. B.
B tabii ki doğru. Çok güzel başladık. İşte devam ediyoruz. Sıra ikinci ipucu resmimize geldi.
Rüzgar gücüyle çalışır.
Yel değirmeni.
Değirmen, evet, değirmenden sesli harf.
E.
Tabii ki doğru. Vakit kaybetmeden üçüncü ipucu resmimizi görelim. İşte geliyor. Şimdi senin için bir şırınga resmi çizdim, değil mi?
Evet.
Şırıngadan sessiz harf başlarda.
R.
R olabilir mi? Evet, tabii ki olabilir. İşte ipucu zamanı. Saç ve sakalın kesilmesi, taranması ve yapılması işiyle uğraşan veya bunu meslek edinen kimse.
Berber.
Berber, tabii ki doğru. Tebrik ediyoruz. Bizden bir TRT Çocuk Dergisi ve bakalım aynı zamanda hangi hediyeyi kazandın. Yaşasın. Günün ilk yarışmacısı Murat'ı bir kez daha tebrik ediyor. Şimdi de ikinci yarışmacımızla tanışmak için Kahramanmaraş'a gidiyoruz. Merhaba Alp Boran adı güzel.
Merhaba.
Hoş geldin Alp, nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
Biz de çok iyiyiz, teşekkürler. Seni tanıyabilir miyiz Alp?
Adım Alp Boran Adıgüzel. Gümüşova İlköğretim Okulu'na gidiyorum. 10 yaşındayım. Kahramanmaraş'ta yaşıyorum.
Sen en çok hangi dersi seviyorsun Alp?
Matematik.
Zorlandığın bir ders var mı?
Yok.
Ne kadar güzel. Boş vakitleri nasıl değerlendiriyorsun peki?
Kitap okurum, test çözerim, oyun oynarım.
Ne kadar güzel. Kitap okuduğun için seni tebrik ediyorum. Kitaplardan çok fazla şey öğreniyoruz değil mi Alp?
Evet.
Bu nedenle mutlaka kitap okumalıyız. Peki yarışmaya geçmeden önce selam göndermek ister misin?
Buradan bütün herkese selam gönderiyorum.
Böylece kimseyi unutmamış olduk. Biz de Kahramanmaraş'tan bizi izleyen bütün arkadaşlarımıza selamlarımızı gönderiyor. Bir kez daha yarışmaya geçiyoruz. İşte ilk ipucu resmimiz senin için geliyor. İlkokulda sayı saymayı onunla öğrendik.
Alakür.
Evet, abaküsten sessiz harf sonlarda.
S.
S tabii ki doğru. Çok güzel başladık. İşte devam ediyoruz. Sıra ikinci ipucu resmimize geldi Alp. Dünyanın ortasından geçtiği düşünülen çizgi.
Ekvator.
Evet, ekvatordan sesli harf.
Ekvator. E.
E maalesef değil.
A.
E değilse A tabii ki olabilir. Vakit kaybetmeden üçüncü ipucu resmimizi görelim. İşte geliyor.
Giysilerimizi, eşyalarımızı düzenli bir şekilde onun içine koyarız.
Gardırop.
Dolap, evet, dolaptan sessiz harf.
T.
D olabilir mi? Tabii ki olabilir. İşte dördüncü ipucu resmimiz geliyor Alp Boran. Eminim hemen bulacaksın. Şimdi senin için ne resmi çizdim?
Terazi.
Evet, teraziden sessiz harf ortalarda.
R.
R tabii ki doğru. Çok başarılısın. İşte ipucu zamanı. Osmanlı Devleti'nde padişahın tam yetkili vekili ve vezirlerin en büyüğü.
Sadrazam.
Acaba olabilir mi? Cevabın tabii ki doğru. Tebrik ediyoruz. Bizden bir TRT Çocuk Dergisi ve bakalım aynı zamanda hangi hediyeyi kazandın. Yaşasın. Yarışmacı arkadaşlarımıza veda ettikten sonra bugün de bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Programımızın sonunda internet adresimizi bir kez daha tekrarlayalım. www.trtçocuk.net.tr. Yarın yine aynı saatte TRT Çocuk'ta bir kez daha buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.